Merhaba. İlgi nedir? İlgi bir kimse herhangi bir zorlanma olmadığı ya da kendisine bir ödül sözü verilmediği halde bazı faaliyetleri kendiliğinden yapıyor ve bundan doyum sağlıyorsa o tür faaliyetlere karşı ilgisi olduğu söylenebilir. Bir kimsenin giriştiği bir iş ya da bir çalışma alanında başarılı olması kişiye doyum sağlar. Böylece kişi aynı alanda tekrar çalışma isteği duyar. Buna karşılık kişinin girişimleri başarısızlıkla sonuçlanırsa istekleri kırılır ve o işi tekrar yapma isteği duymaz olur. Fen bilimleri ilgisine gelince, temel bilim ilgisi olarak da bilinir. Fizik, kimya, biyoloji gibi bilimlerin konularını oluşturan doğal olayları incelemek, matematik konuları ile uğraşmak gibi davranışlarda kendini gösteren ilgi alanıdır. Temel bilim ilgisi yüksek olan kimseler, yukarıda belirtilen temel bilim alanları yanında tıp, veterinerlik ve mühendislik gibi uygulama alanlarında bilimsel çalışma yapmaktan doyum elde edebilirler. Meslek seçme süreciyle ilgili ayrıntılı ve bilimsel bilgilere videonun açıklama kısmındaki web linklerinden de ulaşabilirsiniz.